Valla güzel geçiyor festival. Böyle ummazdık ama gayet güzel, satışlar güzel.
Satışlar başladı. Tezgah boşalmak üzereydi. Tekrar doldurduk.
Çok işi var biberin. Çok bir çekirdekten çok uğraşılıyor yani.
Her şeyler var. Turşu var, komposto var, acı biber var, tatlı biber var, süt var, pancar pekmezi var. Ne ararsanız hepsi var.
Çok çok güzel. Çok baksana şu manzaraya. Görülmeye değer bir şey oldu.
Bunlar beğenilmez mi bu biberler?
Kadınlara bir sosyal faaliyet ve gelir oldu. Son derece mutlular, memnunlar, içtenlikle hazırlandılar. Büyük bir heyecanla. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanımıza.
Köy köy dolaşmak istiyorum bundan sonra. Gerçekten çok güzel. Ablanın da şimdi ürünlerini beğendim, alıyorum.
6 ton toz biber, 2,5 trilyon, 3 trilyon para köyümüze girdi. Bu da senin sayende.
Şu güzelliğe bakar mısınız? İnsanlar rengarenk biberler orada. Üretim var. Böyle bir başkan var.
Hizmetlerimizin açılışını yapıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek hayırlısı olsun dileklerimizle. Sayalara hayırlı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Silivri'mizin en kıymetli köylerinden Sayalar'dayız. Sayalar'da unutulmuş üretimin neredeyse bitme noktasına gelmiş kırmızı toz biberin yeniden canlanması için İl Tarım Müdürlüğü ve Silivri Belediyesi olarak atalık tohumlardan İl Tarım Müdürlüğümüzün ürettiği fidelerle kadınlarımıza dağıttık Mayıs ayında ve onlara şu sözü vermiştik. Üretmek sizden, bunları pazarlamak, bunları tanıtmak Silivri Belediyesi'nden. Rekolte harika, atalık tohumlardan yapılan kırmızı toz biber harika. Bugün de arkamda görüyorsunuz işte hanımefendiler, üreticiler de toz biberlerini burada satıyorlar. Şenliğimizin amacı Sayalar biberini, Sayalar kırmızı biberini, toz biberini tüm Türkiye'ye tanıtmak ve hak ettiği yere çıkarmak. Biberim şekil önümden çekil. Seninki daha iyi.